Selamünaleyküm sevgili gençler. Daha önce türevle alakalı konu anlatımı videoları çekmiştik. Şimdi o seri tamamlandı. Şimdi artık size türevle alakalı yeni nesil soru tipleri ve ÖSYM tarzı soru tipleri çözeceğim inşallah. Bu videomuzu dikkatli izleyin. İlk sorumuzdan başlıyoruz. Ali Bey bahçesindeki çimlerdeki böcek sayısını azaltmak için böcek ilacı sıkmaktadır. Şekildeki grafik gram türünden farklı dozlarda ilaç sıkıldığında çimin 1 metrekaresindeki böcek yoğunluğu gösterilmektedir. Böcek yoğunluğundaki ortalama değişim oranı böcek ilacının dozu 4 gramdan 8 grama çıkarıldığında x, böcek yoğunluğundaki ortalama değişim oranı böcek ilacının dozu 0 gramdan 100 grama çıkartıldığında da y olmaktadır diyor. Buna göre y eksi x kaçtır? Şimdi biliyorsunuz ki şuradaki ortalama değişim oranı nereden bulunuyor? Eğimden bulunuyor. Şimdi biz ne yapacağız? Hemen şuradan rengimizi alalım. X'i bulmak için 4 ile 8 arasında şöyle bir doğru çizeceğiz ve bu doğrunun eğimini bulacağız sizinle beraber. Hemen başlayalım. X için diyorum ki x eşittir. Biliyorsunuz nedir? Y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1 diyeceğiz. Bu noktanın koordinatlarını hemen yazalım. Bu noktanın koordinatları 8,7 ve bu noktanın koordinatları da 4,47. Nereden başladığınız önemli değil ama nereden başladıysanız oradan devam edeceksiniz. Ben 47'den başlayacağım. 47 eksi 7 bölü 4 eksi 8. Yani hangi noktadan başladıysanız oradan devam etmelisiniz. Buradan 40 gelir. Buradan da eksi 4 gelir. Sonucumuz burada eksi 10. Şimdi y için geldiğimizde ise şöyle bakalım. Bunu da kırmızıyla çizelim bu sefer. Burada da 0 gramdan 10 grama çıkartıldığında diyor. Şimdi 0 gram dediğimiz şurası, 10 gram dediği zaman da burası. Doğru çizelim. Şöyle. Şimdi de bu noktanın koordinatlarını yazalım arkadaşlar. Daha rahat yapabilelim diye. Bu noktanın koordinatı 10,3. Bu noktanın da koordinatı 0,58. Bu durumda bizim y'miz yine 58'den başlayalım, büyük olandan. 58 eksi 3 bölü, burada ne var? 0 var. 0 eksi 10. 58'den 3 çıktık. 55 bölü eksi 10. Bu da kaç yapar? Eksi 5,5 yapar. Şimdi y eksi x sorulmuştu bize. Y eksi x eşittir. Eksi 5,5 eksi, şuradaki eksi. Bir de x'teki eksi var, olur artı 10. Buradan da ne elde ederim? 4,5 elde ederim. Sorumuzun cevabı C şıkkı.
Geçiyoruz ikinci sorumuza. Yine uzun bir soru, şekilli bir soru. Dik koordinat düzleminde köşelerin koordinatları A eksi 4 0, B 0 M, C N virgül 0 ve D 0 virgül K olan ABC dörtgeni veriliyor. X'e göre ortalama değişim hızları sırasıyla eksi 3, eksi 1 bölü 4, 1 bölü 8 olan F, G ve H fonksiyonları ve R fonksiyonu veriliyor. S fonksiyonu fx çarpı Rx fonksiyonun tanımlanıyor. Birinci öncül eksi Sx fonksiyonunun görüntü kümesinin en küçük elemanı sıfırdır. İkinci öncül limit x sıfıra giderken Sx eşittir eksi 72'dir diyor. Üçüncü öncülde de Sx fonksiyonunun x eşittir 4 apsisli noktadaki anlık değişim hızı eksi 72'dir diyor. İfadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi bunu çözeceğiz sizinle. Şimdi öncelikle ortalama değişim hızları verildiği için bu fonksiyonların bu ortalama değişim hızları eğim demektir biliyorsunuz. Bu eğimlerinden faydalanarak bu MNK noktalarını bulalım. Birincisinden başlıyoruz. Şimdi fx'in eğimi kaçmış? 3'müş. Şu fx doğrusunun eğimi nedir? Karşı bölü komşu biliyorsunuz. Bir doğrunun eğimi x ekseni yapmış olduğu açının tanjantından bulunur. Pozitif yönlü açının tabii ki. Tanjant da karşı bölü komşudur. Şu uzunluk m birim, şu uzunlukta 4 birim. M bölü 4 eşittir 3. Sağ yatık olduğu için pozitif olduğundan bunları tabii ne yapacağız? Önce eğimimizi bulacağız. Sonra da sağ yatıksa artı, sola yatıksa eksi diyerek işaretlendireceğiz. Bunun koordinatı 12'ymiş. Bu bitti. Şimdi ne biliyoruz? Bir de g'ninkini biliyoruz. G fonksiyonunki eğimi eksi 1 bölü 4'müş. Sola yatık gördüğünüz gibi. Yine aynı şekilde şu açının tanjantını bulacağız. Bu açının tanjantı ile bu açının tanjantı biliyorsunuz zıt işaretli. 12 bölü n dediğimizde biz tabi bunun pozitif değerini hesaplayacağız şimdi. Ne çıkması lazım? 1 bölü 4 çıkması lazım. Buradan da n'miz kaç çıktı? 48 çıktı. Bunu da bulduk. Şu noktamızın da koordinatı 48. Sonra h'a bakalım. H'ın koordinatı şey nedir? Eğimi nedir? 1 bölü 8. Bunu da şöyle uzattığımızı düşünecek olursanız bu açıyla bu açı nedir? Ters açılardır. İç ters açılar. O yüzden ne yapacağız? Bunun buna oranı yani karşı bölü komşudan şu uzunluk k birimdir. K bölü şu uzunlukta 48 eşittir. Biz tabii bunun pozitifli halini bulacağız. Buradan k'mız da kaç yapar? Buradan da k'mız 48 bölü 8'den 6 yapar. Tabii bizim eksi tarafta olduğu için burası kaç olacak? Eksi 6 olacak. Şimdi burası bittikten sonra artık biz r fonksiyonuna ulaşabiliriz. Zira bizim Sx fonksiyonuyla alakalı bilgiye ihtiyacımız var. Sx fonksiyonu fx çarpı rx'miş. Şimdi hemen buradan Fx fonksiyonu elde edelim. Biliyorsunuz eksenleri kestiği bilinen doğruların denklemleri nasıl bulunur? X bölü x'i kesen artı y bölü y'yi kesen eşittir 1. Şimdi x'i kesen noktası kaç bunun? Eksi 4. Dolayısıyla x bölü eksi 4 artı y bölü 12 eşittir 1 dediğimizde burada f fonksiyonumuzu elde ederiz. Buradan y bölü 12 eşittir x bölü 4 artı 1 deyip her tarafı 12 ile çarparsam y eşittir 3x artı 12 çıkmış olur bizim f fonksiyonumuz. Şimdi sıra geldi r fonksiyonuna. R fonksiyonu bulmak için de yine aynı mantıkla x bölü x'i kesen artı y bölü y'yi kesen eşittir 1 diyorum. Aynı şekilde mesela burayı da eksi 6 ile çarparsam y pozitif hale gelir. Eksi 6 x bölü eksi 4 6x bölü 4 yapar. Karşı tarafa atıyorum. Y eşittir eksi 6 eksi 6x bölü 4. Tabi bu eksi artı olmuştu. Karşı tarafa gidince yine eksi oldu. Buradan da y'miz bunları 2 ile sadeleştirirsek eksi 3x bölü 2 eksi 6 yapar. Veya eksi 3x eksi 12 bölü 2 yapar. Hatta bu r fonksiyonuydu. Evet. Eksi 3 bölü 2 parantezinde x artı 4 yaptı. Bu arada f fonksiyonu da 3 parantezinde x artı 4'tür gördüğünüz gibi. Şu durumda sx fonksiyonu artık ortaya çıkmış oldu. Sx fonksiyonu f çarpı r'dir. F fonksiyonu 3 çarpı x artı 4. R fonksiyonu da eksi 3 bölü 2 çarpı x artı 4. Bu durumda s fonksiyonu eksi 9 bölü 4, 9 bölü 2 pardon, x artı 4'ün karesidir. Tamam, bitti. Şimdi gelelim artık sorumuzu çözmeye. Biraz uzun oldu tabii, yapacak bir şey yok. S fonksiyonuna ulaşmak epey zamanımızı aldı. Şimdi eksi eksi x fonksiyonunun görüntü kümesinin en küçük elemanı sıfırdır diyor. Şimdi bir şey hatırlatacağım size. Hani tepe noktası bilinen parabolün denklemi nasıl yazılırdı? A çarpı x eksi r'nin karesi artı k. Değil mi? Yani tam kareden sonra kalan parça bizim k'mızdı. Şimdi bakıyorum bu ifadede tam kareden sonra kalan parçamız bizim nedir? Sıfırdır. Eksi sx dediğimiz zaman, eksi sx dediğimiz zaman bu ifade ne olacak? Artı 9 bölü 2'ye dönüşecek. X artı 4'ün karesi artı 0. Gördüğünüz gibi burada k yine 0'dır. Dolayısıyla en küçük eleman 0'dır dedi. Doğru dedi.
Geldik ikinci maddeye. X sıfıra giderken eksi 72'dir dedi. Bu durumda x'e 0 verdiğimizde 4'ün karesi 16. 16 ile 2'yi sadeleştirdik. Tabii biz yukarıdakine bakacağız. Şuradakine bakacağız. X'e 0 verdik 4. 4'ün karesi 16. 16 ile 2'yi sadeleştirdik. 8. 8 kere eksi 9 eksi 72 yapar. Evet, bu da doğru. Ve Sx fonksiyonunun x eşittir 4 apsisli noktadaki anlık değişim hızı. Biliyorsunuz bu neydi? Bu türevdi değil mi arkadaşlar? Anlık türev. Yani bu s'in türevi 4 demektir. Şimdi burada yerimiz kalmadı. Şurayı bir silelim. Ve hemen buradan Sx fonksiyonunun türevini alalım. Sx fonksiyonun türevini aldığımız zaman şu iki başa gelecek, değil mi? Ne olur? Eksi 2'ler sadeleşir. Eksi 9 çarpı x artı 4 yapar. Çarpı x artı 4'ün türevi. O da 1'dir zaten, gerek yok. Şimdi s'in türevi 4 yapıyorum. X yerine 4 yazarsam 4 4 daha 8 kere 9 72 eksi 72 yapar. Görüyorum ki bu da doğrudur. O halde 3 madde de doğru ve sorumuzun cevabı A şıkkı olmuş olacak. Devam ediyoruz. Evet, diğer sorumuz. Bir çiçek bahçesinde T'inci günde var olan böcek sayısı yaklaşık olarak NT eşittir karekök T 1000 biçiminde modellenmiştir diyor. Bu bahçede 9. günde böcek sayısının artış hızı M, 25. günde böcek sayısının artış hızı N olduğuna göre M eksi N farkına en yakın tam sayı kaçtır diyor. Şimdi artış hızını türevden buluyoruz biliyorsunuz. Dolayısıyla bu fonksiyonun öncelikle türevini alacağız. Evet, n'nin türevi t diyorum şimdi. Karekök t, n t'ye bağlı olduğu için bunu x gibi düşünün. Kök x'in türevi 1 bölü 2 kök x'ti. O zaman bu da ne yapar? 1 bölü 2 kök t 1000 yapar. Burada 1000 var. Evet, buraya 1000 yazacağız. Çarpı 1000 diyeceğim. İşlemlerimiz sağlam olsun diye. Şimdi n'nin türevi 9 eşittir. Önce m'yi buluyoruz. Ne yapar? T yerine 9 yazarsam karekök 9 3. 3 kere 2 6. 1 bölü 6 çarpı 1000. N'mizi buluyoruz. Bu sefer n'nin türevi 25 diyeceğim. Bu da eşittir. 25 kök 25 5 yapar. 5 kere 2 10. 1 bölü 10 çarpı 1000. Burada m eksi n istenmiş. Evet, m eksi n. İkisinde de 1000 ortak olduğu için 1000 parantezinde 1 bölü 6 eksi 1 bölü 10 der isem buradan bakalım ne gelecek. Evet, paydalarını 10 ile genişletiyor. Buna 10 diyorum. Buna da 6 diyorum. 10'dan 6 çıktık kaç yapar? 4 yapar. 4 bölü 60 yaptı. 4 bölü 60. Bunu da sadeleştirirsek 1000 bölü 15 yapar.
Bu da arkadaşlar yaklaşık olarak 66, daha doğrusu yaklaşığı en son kullanacağız. 66,6 devreden sayısına ulaşıyoruz. Bunun da yaklaşık değeri arkadaşlar 67 olacak. E şıkkı sorumuzun cevabı. Gördüğünüz gibi yani her soru illa çok çok uzun çözülecek diye bir şey yok. Bu da yeni nesil soru tipidir. Fakat çok da uzun sürmedi. Yeter ki bu artış hızını türevden bulman gerektiğini bilesin. Ve dördüncü sorumuza geldik. Kırmızı kalemimizi alalım. Okuyorum soruyu. Yukarıdaki koordinat düzleminde doğrusal olarak hareket eden bir hareketlinin konum zaman grafiği görülmektedir. OV hareketlinin ilk 4 saniyedeki ortalama hızı, AV de hareketlinin 4. saniyedeki anlık hızı olduğuna göre diyor OV bölü AV kaça eşittir? Arkadaşlar bakın, hareketlinin ilk 4 saniyedeki ortalama hızı eğimden bulunur. Burası eğim ifade ediyor. 4. saniyedeki anlık hız da türevdir arkadaşlar. Tamam. Bunu bu şekilde algılayabiliriz. Şimdi ilk 4 saniyede dediğine göre o zaman bizim ne yapmamız lazım? 0 için zaten belli. Bir de 4 için bulalım. 4 için diyelim ki buralarda bir yerdeyiz. Tamam mı? Ne yapacağız? Hemen buradan şöyle bir çizgi çizeceğiz ve bunun eğimini bulacağız. Bunun için de işlemlerimizin ne olacağı belli. Hemen bu noktanın koordinatlarını bir hesaplayalım. Bu noktanın koordinatı 0,2 zaten. Bu noktanın koordinatı da 4 virgül. Şimdi t yerine 4 yazalım. 4'ün karesi 16. 4 kere 6 24. 24, 16 daha 40, 42 yaptı. Yazalım buraya. Tamam. Şimdi artık eğimimizi bulabiliriz. Yani OV'yi bulabiliriz. Ne olur? Hatta hadi bu uzunluk gibi olmasın. Evet. 42 eksi 2 bölü 4 eksi 0 dediğimizde bu 40 bölü 4'ten kaç çıktı? 10 çıktı. Şimdi bir de ne yapacağız? AV'mizi bulacağız. AV'mizi bulacağız. AV'mizde 4. saniyedeki anlık hız demiştik. Türevden yapacağız. Şöyle bir ok diyelim. D'nin türevini hesaplayalım. O da ne yapar? 2t artı 6. D'nin türevi 4 diyorum. 4 kere 2 8, 6 daha 14. Bu da tamam. O halde OV bölü AV eşittir 10 bölü 14 yapar. 2 ile sadeleştirirsek bu da 5 bölü 7 sonucunu bize vermiş olacak arkadaşlar. Evet. Bir sonraki sorumuz, biraz büyütebiliriz.
Evet, şimdi soruyu okuyalım. İnsan elinin derisinde esnekliği sağlayan kimyasal madde miktarı MT zamanla değişmektedir diyor. T yıl türünden olmak kaydıyla MT eşittir 100 eksi 10 x sanırım. Bir buradan bakayım ben. Evet, buraya yazarsam daha iyi olur. Biraz büyütünce tabii biraz bozuldu. Evet, MT'miz arkadaşlar 100 eksi 10 kök t'ymiş. Tamam, biçimde modellenmiştir. Karekök 2, 1 bölü kök 2 ve kök 3'ün değerleri verilmiş, yaklaşık değerleri verilmiş olduğuna göre demiş. Birinci öncül diyor ki, 25 yaşındaki bir insanın elinde bulunan kimyasal madde miktarı 50 yaşındaki bir insanın elinde bulunan madde miktarından 20,5 birim daha fazladır. İkinci maddemiz diyor ki, ikinci ölçümüz insan elindeki belirtilen kimyasal madde miktarındaki değişim hızı xt olmak üzere x50 eksi x25 eşittir 0,3'tür diyor. Bu da 50 yaşında ve 75 yaşındaki iki insanın birer elindeki kimyasal madde miktarı 25 yaşındaki bir insanın bir elindeki kimyasal madde miktarından daha çoktur diyor. İfadelerden hangileri doğrudur? Şimdi öncelikle 25, 50 ve 75 yaşındaki bir insanın elindeki kimyasal madde miktarlarını bulmak için öncelikle elimizde hazır bulunsun diye yazıyorum. M25'i bulalım, M50 ve M75'i bulalım. 100 eksi 10 çarpı kök 25 yapar. Buradan 50 çıktı arkadaşlar. M50'yi bulalım şimdi. 100 eksi 10 çarpı kök 50 yapar. Bu da 100 eksi kök 50 25 çarpı 2'dir. Dışarı 5 çıkar. 100 eksi 50 kök 2 yapar. Şimdi kök 2'nin değerini falan ya vermiş zaten. Bunu yerine yerleştirdiğimizde bulacağımız değer 29.5 çıkacak arkadaşlar. M75'e bakalım şimdi. 100 eksi 10 çarpı kök 75 yapar. Bu da 100 eksi 75 25 çarpı 3'tür. 25 dışarı 5 çıktı. 50 kök 3 yapacak burası. Kök 3'ün değeri de belli. Bu kök 3'ün değerini yerleştirdiğimizde de arkadaşlar buradan 13,5 gibi bir değerle karşılaşırsınız. Şimdi gelelim birinci öncülümüze. Birinci öncül diyor ki 25 yaşındaki bir insanın elindeki madde miktarı 50 yaşındaki bir insanın elindeki madde miktarından 20.5 birim fazladır diyor. Yani bizden M25 eksi M50 kaç olduğunu sormuş. Bakalım şimdi. Daha doğrusu vermiş. Biz bunun gerçek olduğunu, doğru olduğunu bulmaya çalışacağız. Evet, 30 derseniz 20 olur. Demek ki buradan 20,5 kalacak. Evet, bu madde birinci öncül doğru. İkinci öncüle bakalım. İkinci öncülde insandaki belirtilen kimyasal madde miktarındaki değişim hızı. Arkadaşlar bu türevdir. Dolayısıyla bu fonksiyonumuzun türevini almamız lazım. Hemen türevini alalım. M'nin türevi t diyelim. 100'ün türevi 0 zaten. Kök x'in türevi 1 bölü 2 kök x'ti biliyorsunuz. Bu da ne yapar? Eksi 10 bölü 2 kök t yapar. Buradan 2'lerde sadeleştirsem eksi 5 bölü kök t elde ederim. Şimdi buradaki değerleri bulalım. X 50 demiş. Dolayısıyla bu ifade türevlendikten sonra artık neye eşit olacak? X t'ye eşit olacak. İkinci bir fonksiyon oldu artık bu. Dolayısıyla öncelikle x 50'yi bulacağız. T yerine 50 yazınca eksi 5 bölü 50 karekök 50. Bu da ne yapar? Eksi 5 bölü 5 kök 2 yapar. Bu x 50'imizin değeri oldu. Şimdi x 50'imizin değerini yazalım buraya. Eksi 0,7. Bunu tabi bu 1 bölü kök 2'nin değerini yazdıktan sonra zaten görebiliyoruz. Bu şekilde sadeleştirdiğimizde 0,7 eksi 0,7. Bir de neye ihtiyacımız var? İkinci öncülde 25'e ihtiyacımız var. Bu da ne yapar? Eksi 5 bölü kök 25. Kök 25 5'tir. 5 bölü 1 5'ten eksi, burası da eksi 1 yaptı. Şimdi bize aradaki farkın 0,3 olduğunu söylemiş. Bulalım şimdi. X 50 eksi x 25 eşittir. Eksi 0,7 eksi eksi 1. Yani artı 1 yapar. Bu da 0,3'tür. Bakıyorum bu da doğru arkadaşlar. Üçüncü madde. 70 ve 75, 50 ve 75 yaşındaki iki insanın birer elindeki kimyasal madde miktarı 25 yaşındaki bir insanın bir elinde kimyasal madde miktarından daha çoktur diyor. Şimdi kimyasal madde miktarları yukarıda gördüğünüz gibi. 50 ve 75'ler nedir? Şurada 29 ile şu ikisinin toplamı. Kaç yapar arkadaşlar? Bunu 30 dersek 43 yaptı burası. Evet. 43 diyor ki elindeki miktar 25 yaşındaki bir insanın elindeki madde miktarından daha çoktur diyor. 43 50'den büyük değildir arkadaşlar. 43 50'den küçüktür. Dolayısıyla burada bir hata var. Eksik, yanlış. Dolayısıyla 1 ile 2 doğrudur arkadaşlar. Yani C şıkkı sorumuzun cevabı oldu. Evet. Bu da epey işlem gerektiren bir soruydu.
Geldik diğer soruya. Evet. Şekilde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir diyor. Buna göre fx eksi, bunu biraz küçültebiliriz. Daha netleşsin. Evet. Fx eksi f'in türevi x eşittir 1 denklemini sağlayan x değerlerinin çarpımı kaçtır diyor bu sorumuzda. Evet. Şimdi bu soruyu bizim çözebilmemiz için bakın burada 3 tane bölge var. Şöyle bir gösterelim. Maviyle gösterelim. Bakın bir burada, bir şunun sol tarafı, kırıldığı noktalara bakın arkadaşlar. Bir bu taraf, bir de diğer taraf. Yani şurada 3 tane ayrı f fonksiyonu var. Bu bir parçalı fonksiyondur. Parçalı fonksiyonumuzu yazalım öncelikle. Her bir bölgedeki fonksiyonu bulacağız tabii ki. Şimdi uzamasın diye ben bunları daha önce bulmuştum arkadaşlar. Bunları zaten biliyorsunuz. X bölü x'i kesen, y bölü y'yi kesen eşittir 1 diyeceğiz. Ondan sonra bu mesela sabit bir fonksiyondur. Y eşittir eksi 1 diyeceğiz fonksiyona. Burada da yine aynı şekilde iki noktası bilinen doğrunun denklemini. Bunlar türevle alakalı olmadığı için çok uzatmadan hemen ben fonksiyonu yazmaya başlayacağım arkadaşlar. Şimdi x'in birden büyük olan şu bölgesi için, x'in birden büyük olan bu bölgesi için fonksiyonumuz x eksi 2 olacak. X'imizin 0 ile 1 aralığındaki bu bölge için değeri eksi 1 olacak. Ve x'imizin eksi 1'den küçük olduğu bölgede ise bu fonksiyonumuz eksi 1 bölü 2x eksi 1 olacak. Şimdi bunlar tamamlandıktan sonra bu sefer fonksiyonumuzun türevine ihtiyacımız var. Şurada gördüğünüz gibi bir de fonksiyon türevi lazım. Aynı aralıkta arkadaşlar x birden büyük iken x eksi 2'nin türevi 1. X'imiz 0 ile 1 aralığındayken türevimiz 0. Ve x'imiz eksi 1'den küçük iken türevimiz eksi 1 bölü 2. Şimdi artık tek tek her bir bölge için işlem yapacağım. Birinci bölge arkadaşlar kırmızı kalemle gösteriyorum ki anlaşılsın. Fx eksi f'in türevi x diyorum. Yani x eksi 2 eksi 1 gördüğünüz gibi eşittir 1 diyorum. Buradan x'imi eksi 3 artı 3 oldu. Buradan birinci kökümü 4 buldum. İkincisini yeşille yapıyorum. Şöyle. Eksi 1 eksi 0 eşittir 1. Burada kök yok. Gördüğünüz gibi. Dolayısıyla buradan bir şey elde edemiyoruz. Diğerini de siyahla yapalım. Eksi 1 bölü 2 x eksi 1 eksi eksi 1 bölü 2 oldu. Artı 1 bölü 2 eşittir 1. Buradan da hangi köke ulaşacağız? Eksi 3 köküne ulaşacağız.
Şimdi elimizde iki tane kök var. Bize x değerlerinin çarpımı sorulmuş. O halde x1 çarpı x2 eşittir eksi 12 yapar. C şıkkı sorumuzun cevabı oldu. Geçiyoruz diğer sorumuza. Evet, küçültelim biraz. Fx fonksiyonu vermiş, f'nin türevi 1 kaçtır demiş. Tabi burada bizim yapmamız gereken bunu birazcık düzenlemek, değil mi? Yani bu haliyle türev almak gerçekten bize eziyet. O yüzden şimdi başlıyorum. Şimdi şu x'i önce içeri alıyorum. Derecenin üstüne dereceyi üs olarak kabul edeceğinden x küp olarak girecek. İçeride x kare var. Bu da x küp oldu x üzeri 5. Şurası x üzeri 5 oldu. Bunu da içeri koyacak olursam burada 4. kuvveti üstüne alacak. Yani x üzeri 5 üzeri 4'ten x üzeri 20 yapacak. 3 de burada x üzeri 23. Şimdi içeride 3 tane kök var. Şöyle. Birinci kök karekök. Buraya değerini yazalım. İkinci kök küp kök. Bir diğeri de dördüncü dereceden kök. Biliyorsunuz iç içe köklerde köklerin dereceleri çarpılır. 2 kere 3 6 kere 4 24 yapar burası. 24. dereceden kök x üzeri 23 yaptı. Bu da x üzeri 23 bölü 24 olarak üstel biçimde yazılabilir. Şimdi bu fonksiyonun artık türevini rahatlıkla alabiliriz. Kuvvet başa geliyor. 23 bölü 24 çarpı x üzeri 23 bölü 24 eksi 1 diyoruz. Buraya çok takılmayın. Zaten x yerine 1 yazacağız ya. 1'in bütün kuvvetleri 1 olduğu için f'nin türevi 1 eşittir 23 bölü 24 şeklinde ne yapmış olduk? Cevabımızı bulmuş olduk arkadaşlar. Devam ediyoruz. Dördüncü sorumuz px polinomunun türevi p'nin türevi x olmak kaydıyla demiş. Px artı p'nin türevi x eşittir x kare artı 4x artı 5 olduğuna göre x sıfıra giderken f ve px artı 2 eksi px bölü x kaça eşittir diyor. Tabi bu hatırlarsanız bizim şöyle bir kuralımız vardı. Limit h sıfıra giderken fx artı h eksi fx bölü h fonksiyonun x'teki türeviydi. X yerine 2 yazdığımız zaman da f'nin türevi 2 gelecek. Yani bu fonksiyonumuz aslında bu ifademiz, limit ifademiz p'nin türevi 2'yi içermektedir. Şimdi p'nin türevi 2'yi sorduğuna göre o zaman bizim bu işlemden p fonksiyonunu bulmak, ondan sonra da türevini alarak x yerine 2 yerleştirmekten başka işimiz yok aslında. Şimdi p polinomunun türevi alındığında derece düşecek ve elde ettiğimiz sonuç ikinci dereceden ise bu polinomumuz nedir? Px polinomumuz ikinci derecedendir. Ax kare artı bx artı c diyorum ve p'nin türevini de altına yazıyorum.
2ax artı b ve sonra da bunları topluyorum. Sol taraf nedir? X kare artı 4x artı 5. Sağ tarafta ax kare artı bx 2ax ne yapar? B artı 2ax yapar. Artı b artı c. Şimdi a'mızın 1 olduğunu görüyoruz. Polinomlarda eşitlik. Burası 4'e eşitmiş. A'mız 1 iken b'miz kaç olur? 2 olur ki 4 olabilsin. Burası da kaça eşittir? 5'e eşittir. B'miz 2 ise o zaman c'miz de 3'tür. Bu durumda p polinomu ortaya çıkmış oldu. Nedir p polinomumuz? X kare. B'miz 2 idi. Artı 2x. C'miz de 3'tü. Buraya da 3 yazdık. Şimdi p'nin türevini alıyorum. 2x artı 2 ve benden istenen 2'deki değerini buluyorum. 2 kere 2 4. 2 çarpı 2 artı 2. 2 kere 2 4. 2 daha 6. C şıkkı sorumuzun cevabı. Arkadaşlar bu dersimizde toplamda 8 tane soru çözdük. Bir sonraki videomuzda da diğer konularla alakalı, daha doğrusu türevin diğer başlıklarıyla alakalı yeni nesil ve ÖSYM tarzı sorular çözeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.